Deniz Hocam, mindfulness sadece sakin insanlar için midir?
Tam aksine aslında herkes için tabii ki de sakin insanlar için değil. Mindfulness her zaman sakin olmakla alakalı değil. Bir durup tepkisel bir yerden değil de seçimle durumlara cevap verebilmekle ilgili. Yapısal olarak duygularını çok bastırıp her an sakin olan insanlar olabiliyor. Onlar da bunun yerine hep öğrendikleri otopilot bir davranışsa sakinlik onlar için daha tepkilerini net bir şekilde ifade eden kişiler haline gelebilirler ya da bunu seçebilirler. Daha öfkeli ve daha tepkisel olan kişiler de sakin kalabilmeyi öğrenebilirler. Aslında mindfulness becerileri otopilottan ya da dürtüsel olarak tepkiler vermek yerine bir durup nefes alıp bu anın ihtiyacı ne diye sakin bir yerden cevap verebilmekle, cevaplarımızı seçebilmekle ilgili. Yani seçimlerle ilerleyebilmekle ilgili aslında.